Evime gidiyorum. Oylat mağarasına. Değil mi Elif? Elifçük. Gidiyoruz arkadaşlar şimdi yoldayız. Bye bye. Geldik mağaraya.
Oha.
Arkadaşlar ooo maşallah.
Merak etmeyin. Ben sizi kötü bir yere getirmem.
Kral.
Lan.
Rahat olun.
Çok kalabalık.
Zaten kötü bir yere getirmedin de bu kadar kalabalık bir yere ne getirmeseydin keşke.
Böyle olduğunu
Bu ne lan?
Evet arkadaşlar çok kalabalık.
Buradan 5 kişi yese. Nereden gireceğiz lan buraya?
Geldik şimdi mağaraya.
Biraz sen biraz eğil, biraz baban taşırsın.
Kaygan zeminmiş yani.
Hadi oğlum.
Trabzonları tutuldu.
Yok tutamıyoruz.
Aynen. Aynen. Onayladık. Sen çekersin.
Tabii. Var, dere varmış burada. Gidiyoruz şu an. Girişe geldik. Buradan giriş var. Çay bahçesi varmış. Bizimkiler de gidiyor. Oylat mağarası. Gidiyoruz şu an.
Ben de.
Elleme elleme.
Elleme elleme. Yasak.
Satılık olma.
Ama ellersin.
Satılık mı? Mağaraya girdik abi, mağaranın içinde yerinde dur çalıyor. Bu nasıl bir hayat? Dayı biz nasıl bir yere geldik? Sallanır bak ya mağara. 100 metre gelmişiz daha. Mağaraya bak. Bu ne oğlum böyle lan? Şuna bak. <laughs> Çok komiksin.
Çekim değil ya.
Çok soğuk. Üşüdüm. Şuraya geç bakayım. Şu ekrana bak.
İyi.
Oğlum karanlık. Gidiyoruz şu an. Çok buz gibi ha. Emir elleme. Şuna bak, biri bir şey yazmış şuraya. Yerler çok kaygan. Bizimkiler hala gelecek. Yapma. Tabii. Bak ne diyor, dikkat kaygan zemin.
Ay atlamak yapalım oğlum.
Yürü. Yavaş git, yavaş git. Kayıyor bak. Bu ne dayı? The Forest'ı.
Sen kalsa bak altılı şey yapar mısın? Ben evime gezeyim.
Evime bakar mısınız? 250 artı 250.
Okuldan böcek
Bak ilaç atmışlar yere. İlaç paketi. Bizim insanımıza bir şey yaramaz kral.
Ne diyorsun?
Gelirler şimdi.
Yarasa var.
Evet, yarasa var. <laughs> Anneme söyleyince korkar. Bakın yol burada ikiye ayrılıyordu. Biz sağdan gitmeyi tercih ettik. Acaba burası nereye gidiyor? Emre düşeceksin.
Evet, evime geldik. <laughs>
Burada sokaklar. Nereye gidiyor? Tamam, gidiyoruz bir yere doğru ama burası çok manyak oldu bak. Şu an gidiyoruz bir yere doğru. Düşmeyelim. Bizimkileri bıraktım. Sana bakayım. Ha, o da demek ki yer oraya gidiyormuş. Aynı yere gidiyor. Sana. Kafam çarpıyordu.
Kafamı vururum ben kesin. <laughs>
Çok karanlık.
Bak şurayı da kesmişler.
Şuna bak. Ve daha o kadar daha çıkıyorsun. Oh, felaket yoruldum. Gerçekten. Nefes nefese kaldım.
Devam.
Çok oldu.
Yürü. Evet, varış noktasına ulaştık. 750 metre gelmişiz, bakın şurada yazıyor. 750 metre. Ya abi gerek yok şunları yazmaya, ayıptır. Ve artık son noktaya ulaştık. Sağ tarafta ayrılan bölgenin sonuna geldik. Burası mağaranın sonu. Daha gidiş yok. Ne düşünüyorsun?
Yordu ama güzeldi.
Şimdi geri iniyoruz. Bir 750 metre daha.
Vallahi. Ama güzel, böyle ilham verici.
Ya neyin ilhamını aldın şu an?
Taş.
<laughs>
Zamanında belki insanlar burada yaşamış yani.
Allah Allah.
Ben yaşamam burada oğlum. Ya yaşıyorum da. Ne?
Şimdi aşağı iniyoruz.
Minecraft'a benziyor biraz.
Minecraft dikit.
Minecraft The Forest'a benziyor.
Şimdi inerken çok dikkatli ol Emir.
Evet.
Bir de benim ayakkabılar kayıyor. Şimdi gidelim aşağı doğru.
Evet, beğendin mi?
Arkadaşlar bak. Gel gidelim.
Ya.
Biz dedik biz şeyi de map'i.
<laughs>
Evet, map'i tamamladık, şu an dönüyoruz.
Hiçbir şey yok.
Boştu bu arada. Neyse, fiyatına göre gayet güzel bir Yani 50 liralık spor yaptık, kafayı vuracakmış şimdi.
Spor, 50 liralık spor yaptık. Vurdu zaten. Buraya mal mal yazılar yazmışlar.
Evet. 750 metre gidiyorsun. Yürüyorsun, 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 bu kadar, başka bir şey.
Ama yarasalar var, hatta sus, sesleri gelsin.
Evet. Soğuk çok, sıcak çok. Yarasalar var.
Sesleri geliyor mu bilmiyorum ama.
Şimdi bak 750 metre ne kadar da çıktık? 300 metre şimdi ne kadar da geldik?
Doğru.
450 metre.
Gitmeyin boşuna, hiçbir şey yok. İnsanlara spoiler da verdik.
Spoiler verme kardeşim, spoiler verme.
Sus sus. Ötüyorlar şurada işte.
Evet.
Ama güzel.
Süper, delicious.
Yani tarihimizi görmek. <laughs>
Ne kadar sürdü? Yarım saat.
O kadar bile sürmedi oğlum. Babamlar bizi yarı yolda bıraktı.
Evet, onlar döndüler yarı yolda.
Biz hazineyi bulduk.
Evet. Arkadaşlar aslında bu mağara bir çaktırmadan bir hazine bulma videosuydu.
Oy, ben seni çekmiyormuşum. Aynen öyle. Aslında o Eilat mağarasında bizi bilerek çağırdılar. Abim kayıyor falan. Düşebilir.
Çakma video ses çıkar.
Evet. Biz aslında aramacıyız. Seni kayarken çekemedim, şuraları gösterecektim. Burada yatmışlar eski insanlar hep.
Tabii.
Uyumuşlar.
Yalandan muamele.
Evet, ben de şurada yatıyordum. 9 ay boyunca.
Deprem oldu herhalde. <laughs> Oğlum burada deprem olsa ne olur?
Orada sokakta. Niye deprem olsa olur biliyor musun? Ne kadar güçsüz kaya varsa hepsi. Bam.
Sonra biz ölürüz.
Yok üstüne gelmezse.
Gelirse ölürüz.
Niye öyle? Bak karanlık yere geldik.
Evet burası karanlık.
Yavaş bas.
Aslında bütün hazine burada.
Evet şurada arkamda duruyor şu an.
Şurada. Çaktırmayın ama.
Yine görmek için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gece gizlice mağaraya girdik arkadaşlar.
Acun Ilıcalı gibi.
Aynen öyle. Ne alaka lan? Ama soğuk. Ben üşüdüm biraz. O bu uzun kolu da ben kısa kolluyum.
Hazine şurada. Şuraya girirseniz hazine orada.
Hatta gireyim ben.
Ben
Nasıl RP?
3500 saat roleplay var gibi MTA sayesinde.
Evet MTA'da.
Sağ olun.
200 metre.
<laughs> Hayır öyle değil maalesef.
Öyle değil, öyle değil. 200. metredesiniz. Daha 400-550 metre var.
550 metre. Oy. Merdivenden iniyoruz. Ama biz buralara gelmedik lan sanki hiç. Yakışıklı ya.
Bizimkileri yapalım.
Bakın buralara. Hazine şurada. Çaktırmayın.
Köpek gibi.
Bak ama şunu hiç beğenmedim mesela. Oy. Oğlum gidiyor da.
Senin deliğin Emir o.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ama şu kötü mesela, böyle yerler yapmak için bizim dağlarımızı taşlarımızı kırıyorlar.
Neye bakıyorsun?
Komşulara bak.
Huu. Komşu.
Güzel nasıl?
Çok pis yankı yapıyor, hadi gidelim.
Bir kere bağırayım mı?
Hayır.
Ah!
<laughs> Bağırma geri zekalı seni. Arkadaşlar.
Kaçın, deprem oluyor.
Salak salak Emir. Ya bu çocuğu buradan def edin arkadaş. Ne yazmış oraya? Ferro mu yazıyor? Bierro mu yazıyor?
Meri boynuzu.
Evet şu an İnegöl'deyiz. Hazır buraya gelmişken biliyor.
Yankılamasın bu ses böyle bağırınca.
İnegöl köftesi. Uuu.
Abim yok, ısmarlayacağım.
Tabii tabii ben ısmarlayacağım oğlum. İşim gücüm yok, hep ben ısmarlayacağım. Emir gördüğün her yere şaplak atıp durma. Yemin ederim bak bu çocuğun gerçekten psikolojiksel sıkıntıları var. Evet. Şimdi şuraya çıkıp otursam 500 lira. Emir bir düş orada. Ben dedim aga bir 500 lira dedim. Yazmışlar buraya. Kalem olsa ben de yazardım.
Adını dağlara.
<laughs> Adını mağaralara yazdım yani.
Fotoğraf çekiniyor arkadaşlar. Fotoğrafa saygı. Fotoğraf çekiniyor orada. <laughs> Şimdi bak bak bir elini basmış bak. Bak.
Ben de basarım.
Bu kesin 1226'dan kalma bir insanın eli.
Hayır. Milattan önce 523. Ben biliyorum. Benim dedemin dedesinin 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 dedesi basar.
Tabii dedenin gibi.
Ben de o kadar istiyorum.
Burada sokaklar fazla ya da
Yağmur şansı günü var.
Abraham yazmış biri.
Atlamıyorum.
Evet. Yine gel. Emir onlar senin deliğin Emir.
Ya sus.
<laughs> Hadi ya. Tabii kan akmış. <laughs> Bok da çıkabilir. Şurası.
Abi birazdan bize bebek zombiler.
Evet geldik.
Bu kadar mıydı?
Bitti. Mağara bitti.
Çık. Buradan geç.
Çok yorucuydu ya vallahi.
Ses geliyor.
Ve mağara bitti.
Boş diye. Ay ay ay. Konuşuyordum.
İniyoruz şu an. Bakın arkadaşlar size dünyanın en saçma şeyini göstereceğim şimdi. Hazır mısınız? Sen mağara diye gel içeride. Bak şimdi bak iniyoruz aşağı. Bak.
Deliyim gözü kara değil.
Bu ne aga? Ha? Yemin ederim Allah'ın mağarasından bile para kazanmaya çalışıyorlar ya. Şaka gibi ya. Deliyim. Bak. Emir nereye gidiyorsun Emir?
Inception. Inception.
Inception Roleplay. Hadi gidelim. Şimdiki amaç bizimkileri bulmak. Arkadaşlar.
Bakacağım mağarama geldim diye 100 milyon.
Şimdi mağaradan çıkıyoruz bakalım. Buradan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Bay bay.
Bizimkiler bize.
Taşköprü <laughs> sarımsak geldi. <laughs> Kilo 100 lira. Taşköprü sarımsak geldi. Kilo 100 lira. Dönüyoruz. Mağara nasıldı? Kötüydü bence.
Ya güzeldi de. Ya işte mağara işte hep aynı şey. Ne olabilir ki? Yürüdük bayağı 750 metre. Güzeldi ama iyi bir deneyimdi.
Bence güzeldi.
Anne.
Elif de beğendi.
Elif.
Güzel.
Reis onayla. <laughs> Onayladı.
Söyleyeceğim boş ver.
İnegöl köfte.
Abi garson.
Yemeğe geldik. Orhan köfte.
Ellerini çıkartsanıza şunun dışarı. Garson gelmiyor.
Bekliyoruz, hala garson gelmiyor arkadaşlar. Bizden şey almaya, sipariş almaya.
Hı?
Baba ne yiyeceksin?
Hadi.
Köfte.
Gelseler söyleyeceğiz de gelen yok, bakan yok. Böyle değişik bir şey geldi.
Değişik bir şey ekmek.
Garip üstünde bir şey var.
Ekmek. Ekmek.
Şimdi gelseler artık da bir sipariş verelim.
Garson ne?
Ondan sonra Orhan Köfte'ye geldik.
Gelecek,
Bay bay. Yemeğimiz geldi. Kazıklanma online.
Çocuk yiyeceğim.
Tabi tabi. Afiyet olsun yine.
Şu acı biber olsaydı şöyle. Böyle.